Sınavlarda kendim yazabilmek istiyorum. Bu mümkün mü?
Olabilir. İlk sınav ne zaman?
Ne var ki bunda?
Sanırım mümkün. Öyle görünüyor. Ama o zamana kadar eline iyi bakmak zorundasın. Yaralara su değmemeli. Bu hiç iyi olmaz. Bir de merhemi mutlaka kullan. Günde iki defa, sabah ve akşam.
Doktor bey, hızlı iyileşmesi için birkaç da şifalı bitki verin. Oğlumun ve torunumun içi gidiyor. İkisi de ayakta zor duruyor, baksanıza şunlara. Kızın eli iyileşmezse ölecek gibiler sanki.
Hanımefendi, başka bir şeye ihtiyacı yok. Sadece biraz dikkat etmesi gerekiyor, o kadar. Yaralar kendiliğinden iyileşir zaten. Benim bundan hiç şüphem yok. Sınavda kalem tutabilir, kağıdını kendi doldurur ve en yüksek notu alabilir.
Nasıl? Oldu mu? Umarım el yazım kötü değildir baba.
Kötü değil, gayet iyi. Görüyorsun, inanmak yolun yarısı gerçekten.
Babacığım, sınavda kendim yazabilirim artık. Göreceksin, o kadar güzel yazacağım ki öğretmenler...
Ona ne şüphe. Öğretmenler sana verecek yüksek not bulmakta zorlanacaklar. Belki diğerlerinden ödünç alırlar. Onların alacağı notları da hanene yazarlar.
Senin de başın göğe erer.
Devam et canım. Sen bu soruya ne cevap verdin?
Aa, aa, şey... Aa...
Mevat Kralı Rana Singh. Cevap bu değil mi?
Evet evet. Ben de bunu yazdım.
Beşinci soru. Ne cevap verdin?
Beşinci... Ee...
Çocuk okuldan daha yeni döndü. Yorgun düşmüştür, şimdi sorgulamanın sırası mı? İzin verin de biraz dinlenip kendine gelsin. Sen kızı sorgula. Nasılsa bülbül gibi şakımayı seviyor. Hangi cevabı istiyorsan verir, hatta kitap gibi okur.
Tamam, sen git dinlen biraz, sonra bir şeyler ye. Unutmadan. Gevşemek yok, hemen sıradaki sınava çalışın, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Sen nereye? Yemeği yalnız mı yiyeceksin? Aklı fikri sınavlarda tabii. Bu evin adetleri kimin umrunda? Ne duruyorsun, git amcana haber ver.
Anandi.
Hı.
Biliyor musun? Bu yaz özel bir şey yapalım. Okul kapanınca yani. Geçen yaz çok güzel bir ağaç evi inşa etmiştik. Bu yaz daha büyüğünü yapsak nasıl olur? Her şeyimizi orada saklarız, kendi evimiz gibi. Sen, Puli, ben, bütün gün orada oyun oynarız. Gündüzleri göle gider balık falan tutarız. Piknik yaparız. Sonra ben de tuttuklarımız için güzel bir kova ayarlarım.
Jagdish, yarın sınav var. Sınav kağıdına hayallerini yazmaya kalkma sakın. Öğretmen kulaklarımızdan tuttuğu gibi bizi göle atar. Dersine çalış, ben de çalışayım. Ah! Elektrik gitti. Nasıl ders çalışacağım ben?
İyi ya, çalışmana gerek kalmadı. Şimdi beni dinleyebilirsin artık.
Alın bakalım. Biraz loş olabilir ama görmenize yeter.
Evet anneciğim, şimdi çalışmaya devam edebiliriz.
Acıktınız mı çocuklar?
Mm-mm.
Evet. Ben çok acıktım anne. Yiyecek bir şeyler getirir misin?
Yine mi acıktın? Ne çabuk. Daha az önce...
Cagu, sen elindekini bitir. Sonra Anandi'yi bana gönder. Ben istediği bir şeyi hazırlar onunla gönderirim, tamam mı? Işığa yakın oturun ki daha rahat görürsünüz. Yoksa gözleriniz bozulabilir.
<laughs> Anandi! Anandi! Bak! Tavşan. Bu insan kafası. Bu ayı. Az önce gördüğün insanı yiyor. Böyle. Sonra uzaklarda bir zürafa görüyor. Elektrik geldi.
Yarın sınava gireceksin. Neden dikkatini derslerine vermiyorsun? Sana düşen tek sorumluluğun bu olduğunu sürekli hatırlatmak zorunda mıyım? Bak Jagu, zamanın kıymetini bilmen gerek. Dikkatini derslerine ver.
Babacığım, dikkatimi toplamakta zorlanıyorum. Ne zaman derse otursam birden uykum geliyor. Ya da zihnim başka şeylerle meşgul oluyor.
Ders çalışmanın önemini kavrayamadın Jagu. Ama okumazsan büyüyünce hiçbir şey olamazsın.
Babacığım, ya Jagdish doktor veya mühendis olamazsa? O zaman ne olur? İşi gücü olmayan insanlar işe yaramaz mı kabul ediliyorlar?
Hayır kızım, öyle değil. Ama şu anda ikiniz de okumak için her imkana sahipsiniz. Ve ben Jagu'da bu kapasitenin olduğuna inanıyorum. Ama bunu kabullenmek için çaba harcaması gerekiyor. Ailenin gurur duyduğu biri olabilir. Sen söyle Jagu, arkadaşlarının senden iyi notlar aldığını, seni geride bıraktıklarını düşün. Bu seni mutlu eder miydi? Hayır. Bu yüzden ısrar ediyorum. Derslerine odaklan diyorum. Bu şansı iyi kullan.
Jagu?
Hayır Sumitra. Sonra. Önce ders çalışsın, sonra ona yemek hazırlarsın. Götür. Derslerine odaklan oğlum. Rica ediyorum.
<laughs>
Babam beni azarladığı zaman mutlu oluyorsun değil mi?
Jagdish hayır. Bunun için gülmüyorum. Babamın bir lafını hatırladığım için. Geçen gün söylemişti. Ben senden yüksek not alırsam, sen de sınıfta kalırsan ben senden bir yıl önde olacağım. Belki ben sana ders veririm. Senin öğretmenin ben olurum.
Buna anca gülünür. Öğretmenlik kim sen kim? Göreceksin. Senden çok daha iyi not alacağım.
<laughs>
Kesariya.